Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok güzel video çekeceğiz. Kalk kalk, ne oturuyorsun sen ya?
<laughs> Ya maç izliyorum ya.
Hayır hayır, bak arkadaşlar ben biraz önce bir tane deney izledim. O kadar güzeldi ki çok hoşuma gitti. Şimdi Cemal'le o deneyi yapacağız. Tabii kabul ederse maç izliyor ama şu an kabul eder misin?
<laughs>
<laughs> Dedi ya hemen hayır hayırı yapıştırıveriyor böyle. Ya çok güzel bak, harika bir deney. Çok hoşuna gidecek.
Maç var.
Tam maçı sonra izleriz, tekrarını izlersin, bir şey yaparsın hadi ya. Hadi kalk.
İyi tamam hadi.
Çok güzel bir deney. Bak arkadaşlar siz de çok seveceksiniz. Harika bir deney buldum.
Ya ne güzel uzanıyorum şurada televizyon izliyorum ya.
Onu izleyeceğiz. Ya boş ver hadi gel gel bak şimdi deney yapacağız şimdi seninle.
Ne deneyi?
Bak dur. Gel. Sen şimdi böyle sandalyeye oturacaksın.
Ee?
Tamam mı? Ben seni böyle bantlayacağım.
Ee?
Ondan sonra harika bir deney. Çok güzel oluyor.
Ondan sonra başıma ne gelecek?
Ya bir şey gelmeyecek. Gel sen deney bak. Sen bana güven. Gerçekten çok güzel bir deney arkadaşlar.
Neyse şöyle otururken de maçı da izleyeyim.
Tamam işte bak hem böyle maçını izlersin hem deneyimizi yaparız. Şimdi ben seni böyle sandalyeye güzelce bantlayacağım, tamam mı? Mumya gibi. Tamam değil mi? Tamam.
Sonuçta ne olacak?
Ya çok güzel bir deney ya, böyle şey yapmışlar, bantlamışlar arkadaşlar, böyle duruyorsun.
İyi tamam. Ee?
Çok güzel oluyor. Gel bak.
Ne yapıyorsun? Paketliyor mu? Yeter.
Evet böyle çok bantlamam gerekiyor arkadaşlar. Böyle az bant olmuyor.
Ben yeter yeter.
Tamam bu kadar yeter.
Bu ne böyle?
Böyle bantlıyorsun. Bak, ağzıma bant girdi.
Bunu da işte.
<laughs> Dur ben kapatayım. <laughs> Ayaklarını da bantlayacağız arkadaşlar. Bütün aslında böyle buradan başlıyorsun, boydan boya komple bantlamak gerekiyormuş. Ama ben o kadar yapamam herhalde.
O yetmeyecek yalnız.
Yeter yeter, ayaklarını yeter. Ayaklarını da şöyle sandalyenin arkasından şöyle geçireceğiz. Şöyle bu şekilde bantlıyoruz arkadaşlar, çok güzel. Ben gördüm, çok beğendim. Bu kadar yeter zaten, bantım bitti. Heh. Tamam değil mi? Bantlısın şu an.
Bantlıyım.
Evet, her yerim bantlı. Şimdi arkadaşlar deneyimizi anlatayım. Çok güzel. Ben izledim, çok hoşuma gitti. Harika, eğlenceli bir deneydi.
Ne?
Şimdi sen bütün gün boyunca böyle kalacaksın.
Oğlum bütün gün ne yapayım böyle?
<laughs> Arkadaşlar istesem bunu asla bana yaptırmazdı.
Çıkar şunu.
Deney falan diye bir şey yok. <laughs>
Çıkarsana.
Şaka yaptım arkadaşlar. Deney diye bir şey yoktu. Cemal'i bantlamak istedim. Ben eğer bantlayayım desem bana hayatta buna izin vermezdi. Şimdi bütün gün boyunca böyle duracaksın. <laughs>
E tamam bari çekilin de maç izleyeyim bari. <laughs> Ya yapma.
Arkadaşlar çok eğlenceli olmadı mı? Şimdi ben sana böyle bantlı bantlısını istediğimi <laughs> yapabilirim. He?
O değil de sandalye kırılacak lan.
Bu arkadaşlar buradan kurtulamaz da.
Yapma.
İstediğim gibi gıdıklayabilirim.
Allah'tan kollarım kapalı.
<laughs> Aa, ellerini arkadan bantlasaydım ya.
Ya.
Çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Paketli paketli. Şimdi böyle sandalyeye yatıracağız. Arkadaşlar şimdi Cemal'i böyle yatıracağım. Çok güzel. Harika olacak.
Nasıl yatıracaksın?
Böyle sandalyeye şöyle yatıracağız seni.
Beni nasıl yatırmayı düşünüyorsun yere?
Ben yatırırım seni. Sen hazır mısın?
İyi hadi bakalım.
<laughs> Arkadaşlar müthiş bir video olacak. Müthiş bir video olacak. Dış ses bana yardım etmen lazım. Tek başıma yatıramam. Birlikte yatıracağız Cemal'i. Tamam. Arkadaşlar işte deneyimiz. <laughs> Deney falan değildi.
Ne yapacaksın?
Seni kandırdım. Tabii ki de gıdıklama yapacağım. Kaçmaman için de böyle bağladım.
Lan oğlum bak acısını çıkarırım yalnız ha.
<laughs> Bağladım bağladım arkadaşlar. İstesem bu kadar kendini bağlatıp böyle yatmazdı. Hayatta böyle.
Şu başımın altına yastık ver bana ya.
Hayatta böyle gıdıklayamazdın. Tamam gel hadi. Al. Bir tane daha getireyim mi?
Yo hiç elleme beni, uyuyayım burada.
Yeter mi? <laughs> Oldu. Oldu.
<laughs> Onları bırak yalnız.
Şimdi niye onları bırakayım ya? Onlarla gıdıklayacağım. <laughs> Onlarla gıdıklayacağım arkadaşlar. Buraya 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 gelin. Buraya gelin. Asıl olay burada burada. Kaçamayacak da. Çek çek çek. Ayaklarını çek. Ayaklarını çek. Nereye çekiyorsun ayaklarını? Uzat şuraya. Uzat. Uzat. Heh. Asıl olay burada arkadaşlar.
Yapma.
Ayaklar ayaklar. Uzat ayakları. Uzat şuraya uzat ayaklarını. Ayaklarını şuraya. Ama bak deney bu, deney deney. Kabul ettin. İyice bağlama. Sıkı bağlamamışım ki kayıyor.
O çözüldü zaten de.
Evet sıkı bağlayamamışım. Ben buraya şöyle güzel bir... Dur dur sen. Şimdi sıkı nasıl bağlanıyormuş bakın bakın. Bakın şimdi ben ne yapacağım. Hı, o ayaklarını şöyle şuradan yapayım da. Ah, kaçıramayacak o ayaklarını şimdi. Şuradan bir de düğüm. Oh, hadi bakalım. Şimdi çek bakalım ayaklarını. Ne?
Yapma yapma yapma.
Çekiyor ya. Yine çekiyor, yine çekiyor arkadaşlar. Gerisinde.
<laughs> Yapma diye orada çıldırdı çıldırdı. Ama ben devam edeceğim tabii ki.
Oh.
<laughs> Nasılmış? Güzel oluyor mu bantlı kalmak?
Oh.
Deneyimi beğendin mi deneyimi?
Bunun acısını çıkarırım yalnız.
Deneyimi beğendin mi? Sen onu söyle.
Yok, beğenmedim.
Beğenmedim. <laughs> Ben çok beğendim. Çok güzel oldu bu deney.
Oh.
Pompon da var da pompon işe yaramaz. Bence pomponla şöyle şöyle şu gıdık altından gıdık.
Pomponla yap, pomponla.
Pomponla gıdık altından gıdıklayalım. Şunu
Pompon.
Po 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 po. Po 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 po. Po.
Allah'tan şey masanın şey ne o sandalyenin bacakları var.
<laughs> Arkadaşlar burada sıra. Sıra burada. Sıra. Şununla mı yapsam bununla mı yapsam burayı? Şu tarağı şöyle koyalım. Şununla yapalım.
Dur dur.
Şununla şu şimdi biraz batar sakallarına.
Yoruldum.
Bu da benim şapkamın pomponuydu arkadaşlar. Kopmuştu, atacaktım ama atmamışım iyi ki de.
Onunla yap, onunla. Onunla.
İşe yarayacak bunu da yapayım. <laughs>
<laughs>
Güzelmiş ya. Bununla mı yapalım? Bununla güzel oluyor değil mi? Bununla güzel oluyor değil mi?
Yok yapma, tamam yapma yapma yapma. <laughs> Şöyle şöyle. Dur. Gözümden yaş geldi.
<laughs> Gözünü sileyim, pomponla sileyim mi gözlerini? Pomponla sileyim istersen.
Tamam hadi kalkalım artık ya.
Arkadaşlar. Tamam son kızıklarım. Son şu pomponla. <laughs>
<laughs> Yapma tamam.
Tamam arkadaşlar bitti. Bu kadar işkence yeter. Çünkü bunun sonunu çok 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 fena benden çıkaracak.
Oh.
O yüzden şimdi deneyimize devam edelim arkadaşlar.
Evet.
Deneyimiz neydi? Bantlamak, kalmak. Aslında ben Cemal'e özellikle bantlayıp gıdıklamak için böyle bir deney uydurdum.
Oh.
Öyle bir deney yoktu aslında. Ama bence bu hali çok hoşuma gitti arkadaşlar. Cemal böyle kalsın. Ben gidiyorum. İşlerimi yapacağım. Şimdilik bizden bu kadar.
Ya çözsene beni.
Hoşçakalın.